Hükümet yaşlılara yönelik turizm imkanlarını artırmak için harekete geçti. Bu kapsamda sezon sonunda boşalan beş yıldızlı oteller yaşlı bakım merkezlerine dönüştürülecek.
Beş yıldızlı oteller ve tatil köyleri yaşlı bakım köylerine dönüşecek. Fizik tedavi ve rehabilitasyon merkezleriyle dünyanın yıldızı haline gelen Türkiye yaşlı bakımında da marka olacak. Türkiye İstatistik Kurumu'nun verilerine göre Türkiye'de altmış beş ve daha yukarı yaştaki nüfus iki bin on yedide altı nokta dokuz milyon kişiye yükseldi. Dünya üzerinde ise iki bin elli yılında altmış yaş üstü kişi sayısının iki milyara ulaşması bekleniyor. Hükümet de yaşlılara daha iyi hizmet vermek ve bu alanda turizm potansiyelini değerlendirmek için harekete geçti. Sağlık Bakanlığı, Türkiye'nin sağlık turizminde potansiyelini açığa çıkaracak üç yeni yönetmelik hazırladı. Yönetmeliklerde tatil köylerinin sezon bitiminde sağlık turizmine hizmet vermelerinin önü açıldı. Buna göre bundan sonra tatil köyleri yaşlı bakım köylerine dönüşebilecek. Çalışmayla mevcut bir konaklama tesisi fizik tedavi ruhsatı alacak ya da bu alanda hizmet veren bir merkezle işbirliği yaparak yaşlı ve engellilere de hizmet verecek. Kışın deniz turizminin yaygın olduğu, yazınsa termal turizmin daha az yoğun olduğu yerlerde bu işletmeler uygulamaya alınarak turizmin on iki aya yayılması sağlanacak.
Efendim bu